Bunun arkadaşlar hani size özellikle belirtiyorum, günü kesinlikle sıfırlayın. Yani buradaki hani yeni bir civciv koyacağınızda günü kesinlikle sıfırlayın. Bu reset tuşu var. Reset tuşuna basılı tutarak fişi çıkarırsanız, fişi tekrar taktığınızda gün sıfırlanıyor. Günü sıfırlamazsanız 18. günden sonra %75'lere kadar kendi otomatik çıkarıyor nemi. Yani problem yaşarsınız. Ondan dolayı sıfırdan başlamanız gerekiyor ki nem hani yükselmesin. Çünkü benim 18. güne kadar nemim %55, %60'tı. 18'inden sonra kendisi otomatik %75'lere kadar çıkarıyor. Bakın hani şu an iki tane civciv sağlam. Ama çoğu hani çıkamıyor. El yardımıyla çıkarıyorum. Ve el yardımıyla çıkardığım civcivlerin de çoğu sakat kalıyor veya Allah muhafaza hani yaşam mücadelesi veriyor. İnce kabuklu yumurtalar, taze yumurtalar hemen çıkıyor. Bayat yumurtalar geç çıkıyor. İşte sirke falan ekleyin diyorlar. Öbür ay yeniden yumurta koyduğumda sirke ekleme olayını deneyeceğim.